Hiç düşündünüz mü? İyi bir şey yapınca içimize dolan o sebepsiz sevinci ya da tam tersini, o anlamsız can sıkıntısını. İşte bugün tam da bu konuya dalıyoruz. Davranışlarımızla duygularımız arasındaki o gizli, o ilginç bağlantının mantığını birlikte çözeceğiz.
Necip Fazıl Kısakürek'in o meşhur sözüyle başlayalım. Yandı kitap dağlarım. Sonunda bana kalan yalnız ilmi hal oldu. Düşünsenize, dağlar gibi kitap yanıyor ve geriye tek bir şey kalıyor, ilmi hal. Yani hal ilmi. Acaba Üstad bize ne anlatmaya çalışıyordu? Belki de en temel, en değerli bilginin kitaplarda değil, bizzat davranışlarımızda, duruşumuzda, yani halimizde gizli olduğunu fısıldıyordu.
Peki nedir bu her şeyden daha önemli olduğu söylenen hal ilmi? Kulağa biraz gizemli geliyor değil mi? Ama aslında hiç de öyle değil. Gelin hayatımızın her anında farkında olmadan kullandığımız bu mantığı adım adım birlikte deşifre edelim.
İşe en temelden, her şeyin başladığı yerden başlayalım. Bütün iyi davranışlarımızın o görünmez motoru, o yakıtı ne? Tabii ki sevgi ve saygı.
Şimdi dürüst olalım. Çoğumuz sevgi ve saygıyı başkalarından beklemeye meyilliyiz, değil mi? Bana saygı duysunlar, beni sevsinler deriz. Ama işte buradaki bakış açısı bu denklemi tamamen tersine çeviriyor. Diyor ki, sevgi ve saygı pasifçe beklenen bir şey değil. Tam aksine aktif olarak verilen bir enerjidir. Tıpkı bir güneş gibi, bir ışık kaynağı gibi. O bizden dışarıya doğru yayılır, kalpten çıkıp etrafa dağılır.
Bakın, bu iki zihniyet arasındaki fark gerçekten de dağlar kadar. Bir yanda bana verilsin diye pasifçe bekleyen bir alıcı olmak var, diğer yandaysa bu duyguların kaynağı olup etrafına ışık saçan aktif bir veren olmak var. Yani ya bir kara delik gibi içeri çekeceğiz ya da bir yıldız gibi dışarıya yayacağız. İşte bütün mesele bu ve seçim tamamen bize ait. İyi de içimizdeki bu soyut sevgi, bu saygı nasıl görünür hale gelecek? Hani elle tutulur bir şey değil sonuçta. İşte cevap eylemlerde gizli. Tıpkı şükür gibi sevgi de lafta kalmaz. Yaptığımız faydalı ve güzel işlerle kendini gösterir. Yani attığımız her olumlu adım, yaptığımız her güzel davranış, kalbimizdeki o sevginin adeta bir imzası, bir kanıtı oluyor.
Ve işte tam bu noktada o içimizdeki duyguyu alıp dışarıdaki somut bir eyleme dönüştürme sanatına, o pratik bilgiye ilmi hal diyoruz. Yani en basit tabiriyle hal bilimi ya da duruş bilgisi.
Yani ilmihal dediğimiz şey kelimelerle değil de duruşla, tavırla, eylemle konuşma sanatı aslında. Hani o soyut sevgi ve saygı duygularını alıp somut iyiliklere dönüştürmenin bir nevi kullanım kılavuzu gibi. Nasıl yapılır rehberi.
Peki bu dönüşüm nasıl gerçekleşiyor? Aslında çok basit, üç adımlı bir süreç. Birincisi, her şeyin başladığı yer kaynak. Yani kalpteki o saf sevgi ve saygı duygusu. İkincisi, tavır. O duygunun istekle, şevkle, yüzdeki bir tebessümle dışa vurması. Ve üçüncüsü, eylem. Yani bütün bunların insanlığa hizmet eden somut bir faydaya, bir iyiliğe dönüşmesi.
Harika. Peki, yaptığımız bütün bu eylemler, bu iyilikler, onlara ne oluyor? Uçup gidiyorlar mı? Hayır. Şöyle düşünün, her birinin tek tek tartıldığı devasa, manevi bir terazi var.
Birçok inanç sisteminde bu teraziye mizan denir. Fikir şu, hayatımız boyunca yaptığımız her şeyin, söylediğimiz her sözün, sergilediğimiz her davranışın bu manevi terazide bir karşılığı, bir ağırlığı var. Yani hiçbir şey boşa gitmiyor, hiçbir şey kaybolmuyor. Her şeyin hesabı tutuluyor.
Ve günün sonunda, o büyük hesap gününde bakılacak olan tek bir şey var. İyi davranışlarının olduğu kefe mi daha ağır basıyor, yoksa kötülerin olduğu kefe mi? Terazi hangi tarafa meyledecek? İşte bütün hikaye, bütün hayatımızın özeti bu sorunun cevabında gizli.
Şu benzetmenin güzelliğine bir bakın. Yaptığımız her iyi davranış, kendi irademizle bir şükür ipine dizdiğimiz bir tesbih tanesi gibi. Tane tane, sabırla, bilinçli bir şekilde. Ve hayatın sonunda o ip dolduğunda elimizde kalan o birikim işte bizim şükür meyvemiz oluyor. Ne kadar da şiirsel değil mi?
Ama bir dakika. Peki ya bu terazinin sonucunu görmek için hayatın sonunu beklemek zorunda değilsek? Ya şöyle bir şey varsa, yaptığımız her bir eylemin karşılığını, ödülünü ya da cezasını anında, saniyesinde hissettiğimiz bir içsel sistemimiz varsa?
Evet, işte geldik belki de bu sohbetimizin en can alıcı sorusuna. Yaptığımız bir iyiliğin mükafatını ya da bir kötülüğün karşılığını anında, hemen şimdi hissetmemiz mümkün olabilir mi? Cevap aslında o kadar basit ki, inanılmaz basit. Sadece kendinize bir sorun. Durup bir sorun. Şu an neden bu kadar keyifliyim, neden sevinçliyim? Cevap muhtemelen çünkü az önce iyi bir şey yaptım olacak. Peki ya tersi? Neden canım bu kadar sıkkın? Belki de farkında bile olmadan birini kırdınız, kötü bir şey yaptınız. Öyle görünüyor ki duygularımız eylemlerimizin anlık bir röntgenini çekiyor.
İşte bütün sır burada. Sevinç, iyilik yapmanın anlık geri bildirimi. Can sıkıntısı ise kötülük yapmanın anlık geri bildirimi. Sanki içimizde bir ahlak pusulası var ve biz her eylemimizde doğru yolda mıyız değil miyiz anında bize fısıldıyor. Ne muazzam bir sistem değil mi?
O halde bu sohbetimizi doğrudan size yöneltilmiş bir soruyla bitirelim. Peki siz bugün o kendi tesbihinize, o şükür ipinize hangi yeni iyi davranış tanesini dizeceksiniz? Bu sorunun cevabını sadece ve sadece siz biliyorsunuz.